Evet Ömer Aybars, ne yapıyorsun?
Şuyu şuyu tatlar çalışıyorum.
Şu anda ne yapacaksın?
Şöyle bir çizeceğim.
Tost.
İki, üç, üç, üç.
Tost mu yapıyorsun? Açtım ben orayı. Ne var şu anda tost makinesinin içinde?
Açayım göstereyim size.
Göster bakalım. Ne bunlar?
Salam.
Salam mı? Hadi kapat bakalım.
Şuradan da kilitleniyor.
Oradan da kilitleniyormuş. Bunlar ne?
Onlar da pili.
Kaşarları buraya koyabilirsin istersen.
Üç.
Üstüne koyarsan eriyebilir. Ekmeklerle birlikte koyacağız ya. Hı.
Neden?
Orada ses çıkaran ne Ömer Aybars?
Baba sen dışarıda yiyor taşıyacak gibi.
Fokurdayan yumurtalar. Yumurtayı kapatıyorum. Evet. Sıcak oldu mu?
Biraz dışarıda olur gibi.
Elini yakar işte. <laughs> Dur bir dakika. Üç çek getirelim. Hı. Kapat. Isınıyor yavaş yavaş.
Baba o soğutuyor.
Başka bugün ne var menümüzde? Tost var. Sonra
Başta tek.
tahinli pekmez var değil mi? Kek de mi?
İçinde de şu var.
Keki kim yaptı?
Annem yemiş.
Hmm.
Mis gibi tut.
Tamam, kekin kapağını kapat. Bak bu yanmaya başladı şimdi. Hı. Biraz daha pişsinler.
Hem de.
Öbürü de. Hı. Bırak bırak bırak. Bırak oğlum, dursun biraz. Ne kokuyor? Aç bakalım. Aç da ekmekleri dizelim hadi. Oh, olmuş değil mi?